Bu yıl yaşlı yıl. Mevsimlerden ölüm. Susuz, suçsuz insanlar kapana kısıldılar. Kaybedenler ve bir daha gelemeyecekler. İçimde şefini kaybetmiş bir orkestranın hüznü, dışımda Charlie Chaplin'in gülüşü. Fikrimde onlar, gözümde iki damla yaş. Bu ay kanlı ay, haftalardan kan kırmızı. Tanrısız, tarafsız insanlar. Zindanlara atıldılar. İşkenceler ve elektrikli sandalyeler. İçimde mezarını arayan bir cesedin telaşı, dışımda işkence izlerinin yanındaki gülücükler. Yüreğimde onlar, beynimde o.